Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Honkai Star Rail'in 3.2 yamasının canlı yayını yapıldı. Bunun için özet hazırladım size ve bu yamada gerçekten yok yok. Çok fazla içerik var. Hani bu yamada gelecek olan şeyleri sağlam, detaylıca göz atalım istiyorum. Her bir detayı, ne kadar ödülü var, ne kadar Stellar Jade verecek, ne gibi içerikler kazanabileceğiz, bunlardan bahsetmekte fayda var. Çünkü ücretsiz 5 yıldızlı karakter seçimi dersiniz, Wish sisteminin değişmesi mi dersiniz, silah sisteminin de değişmesi mi dersiniz Battle Pass'e ek olaraktan. Ekstra çok fazla ödül var. Günlük girişler var. Bunlardan birazcık bahsediyor olalım. Lafı daha fazla uzatmayalım. Videoya geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle 3 adet 100 Stellar Jade veren kodlarımız bulunmakta. Bunların süresi sınırlı olduğu için açıklamadan veya sabit yorumdan bu kodları alabilir, hemen kullanabilirsiniz. Ücretsiz karakter kısmına geçiyorum. Ya Ruan Mei'yi ya da Luocha'yı önümüzdeki yama ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Peki nasıl olacak bu? Oyuna yeni bir sistem ekleniyor. Companion Spirit adında tokenlar eklenecek. Eğer ki siz Golden Companion Spirit'e sahipseniz sınırlı süreli bir 5 yıldız karakterle bir mağaza içerisinden takaslayabileceksiniz. Ve buradaki mağaza farklı farklı 5 yıldızlarla beraber gelecek zamanlarda değiştirilecek gibi gözüküyor. 3.2'de Ruan Mei ile beraber Luocha eklenecek. 3.4'ün sonuna kadar buradaki mağazada durmayı devam edecekler. Peki biz bu Golden Companion Spirit'i nasıl elde edebiliyoruz? Halihazırda elinizde bulunan E6 olan işte Welt olsun, Himeko olsun, işte Castorice olsun, Anax olsun, hangi karakter olduğu fark etmez. E6'nın üzerine ekstradan bir adet daha Eidolon çıkartırsanız buradaki çıkarmış olduğunuz Eidolon Silver token'a dönüşüyor. Silver token'dan da 2 adet biriktirdiğiniz zaman bunları Golden'a çevirebiliyorsunuz. Golden ile beraber de istediğiniz bir 5 yıldızlıyı mağazadan alabiliyorsunuz. Hangileri varsa artık o an. Çok sağlam bir sistem. Madem Wish'lerden girdik, hemen şundan da bahsedelim. Wish sistemi nasıl değişiyor diye. Artık standart banner kısmına kaybedebileceğiniz karakterler arasında, özellikle hani standart banner derken Seele, Fu Xuan ve Blade'i ekleyebileceksiniz. Ve burada karakterlerini 7 karakter olacak şekilde ayarlayabileceksiniz 10 karakter yerine. Ve hani Fu Xuan olsun, Blade olsun, yine Seele olsun, bu karakterleri kaybetme şansınız bulunacak. Sınırlı süreli karakteri bu şekilde de elde edebileceğiz. Oldukça güzel. Aman Bailu Gepard'ı çıkartayım, onlar yerine bunları koyayım yapabileceksiniz yani, oldukça güzel. Light Cone sistemi de geliyor. Şimdi Light Cone sistemi şöyle. Artık siz Battle Pass aldıkça bu Battle Pass'in içerisinden bir adet Light Cone token'ı da kasabiliyorsunuz. Ancak 20 dolarlık alırsanız 2 adet token kasabiliyorsunuz. Her 4 adet Light Cone token'a sahip olduktan sonra bir adet istediğiniz 5 yıldız Light Cone'la beraber takaslayıp elde edebiliyorsunuz. Ancak bunun şöyle bir durumu var. Standart banner'daki karakterlerin veya standart banner'ına yeni eklenmiş olan Seele, Blade, Fu Xuan'ın veya mağazaya gelmiş olan Luocha, Ruan Mei gibi karakterlerin silahlarıyla takas edebilmeniz mümkün ve takasın sınırı da yok. Hadi gelin şimdi biraz da ödüllerden bahsedelim.
Yeni yama geldikten sonra 9 Nisan'da yeni yama geliyor. Günlük girişlerle beraber toplamda 20 wish elde edebileceğiz. Bunun yanında 26 Nisan'da hem 1600 Stellar Jade hem de 10 adet Fuel elde edebileceksiniz. Ödüllerden bahsetmeye devam ediyorum. İkinci yılı kutlayabilmek adına Star Rail World adında bir adet etkinlik getiriliyor. Burada 1200 Stellar Jade toplamda kasabileceksiniz. Ücretsiz 4 yıldızlı bir adet de Light Cone elde edebileceğiz. Evet, artık bannerlara geçiş yapabiliriz. Çok fazla önemli ödüller vardı. Bannerlara ancak geçiyoruz. İlk kısımda Castorice ile beraber Fugue, Jiaoqiu ve Acheron yer alacak. İkinci kısımda ise Anaxa ile beraber Ratio geri geliyor ve ilk defa banner'a <laughs> geri gelmiş olacak bu karakter. İlk rerun'unu aldığı için kendisini tebrik ediyoruz bu kadar uzun sürenin ardından. Banner'lar oldukça sağlam. Bu yamada yeni eklenecek olan iki karakter hakkında çok ufak bir özet geçeceğim. Hani aklınızda en azından bir fikir oluşabilsin diye. Castorice 5 yıldızlı Quantum ve Remembrance karakteri. Bu karakterimiz takım arkadaşlarının canı tükendikçe yük biriktirip ulti kullanarak da ortaya ejderha çağırıp rakiplerinin alayına sağlam bir hasar geçirebiliyor. DPS konusunda oldukça avantajlı bir karakter olacak. Ancak şifaya da çok fazla aç. Bu yüzden sağlam bir şifacı karaktere ihtiyacınız var. Gallagher güzel bir şekilde sizi idare edecektir 4 yıldızlardan. Bunun dışında Lingsha, Luocha gibi karakterler de kullanılabilir. Ancak bu karakterin özel bir pasifi bulunacak. Yeni bir pasif ekleniyor. İlk defa böyle pasif gelecek bir karaktere. Bu karakter sizin takımınızda bulunmasa dahi takım arkadaşlarınız düştüğü zaman onları geri diriltebiliyor. Ölmelerini engelleyebiliyor. Bu yüzden oldukça sağlam, bozuk bir özelliğe sahip. Anaxa'ya bakacak olursak Anaxa Erudition 5 yıldızlı rüzgar karakteri. Bu karakterimizin olayı ise rakibin üzerine paso zayıflık ekleyerek rakibin üzerinde belirli bir sayıda zayıflık varsa ekstradan ardışık saldırılar gerçekleştirerek yüksek bir hasar çıkarmayı hedefliyor. Oldukça eğlenceli gözüküyor bu da. İki adet daha etkinliğimiz var. Ana etkinliğimizde ücretsiz bir adet pet elde edebileceğiz. Ve ikinci etkinliğimizde ise çarpışma etkinliği yapacağız. Klasik Stellar Jade ödülünü elde edebileceğiz buradan da. Ancak şundan da bahsetmeden geçmeyelim. Önümüzdeki yamada yepyeni bir bölge daha oyuna ekleniyor olacak. Buradan da yine yeni mekaniklerle, yeni sandıklarla beraber ödül kasabiliyor olacağız. Bu açıdan da oldukça güzel. Trailblazer görevi zaten kaldığı yerden devam edecek. Castorice ile beraber daha çok içli dışlı olacağız bu görev süresi boyunca. Ayrıca yama boyunca işte birkaç X üzerinden ya da işte Facebook üzerinden bazı paylaşımlar olacak. Bu paylaşımlara siz katılım sağladığınızda Welkin kazanabilme şansınız veya işte Stellar Jade kazanabilme şanslarınız bulunacak. Bunları takip etmenizde fayda var sosyal medya hesaplarına. Son olarak bu özellikle önümüzdeki yama yıl dönümü yaması olduğu için artık bizim nelerimiz sıfırlanacak? Onerik şartlar sıfırlanacak. Hani siz buradan top up yapmak istediğiniz zaman ekstra ödüller de olacak bu yama boyunca. Şimdi şöyle bir durum var.
Yapmış olduğunuz top-up'a göre karşılığında belirli ödüller alabileceksiniz ki bunların özellikle 8000 olanı, 18.000'lik olanı çok değerli. 8000'likte istediğiniz bir 5 yıldız Light Cone'u takas edebiliyorsunuz. Videonun başında demiş olduğum. 18.000'lik ile beraber de mağazaya gelmiş olan sınırlı süreli bir 5 yıldızı takas edebilme şansınız olacak. Yine videonun başında demiş olduğum gibi. Bu yüzden top up yapan birisiyseniz bu yama harbiden yaşadınız. Son olarak fazladan relic ve planar kasabilelim diye bunların ekstradan kasabileceğimiz etkinlikleri de bulunacak. Vallahi yama bomba gibi. Çok sağlam ödülleri var. Yama boyunca elde edebileceğiniz ödülleri haddi hesap gerçekten yok. Top up yapacak olan yaşadı. Özellikle bu yamada aman karakter alabilir miyim diye düşünen varsa artık düşünmesine gerek yok. Ücretsiz karakter seçeneği çok iyi. Hatta şunlardan bahsedeyim. Bunlar da çok önemli detaylar. Önümüzdeki yamalarda hangi yama olduğu belli değil. Büyük ihtimalle Fate'in işbirliğiyle beraber alakalı olabilir diye düşünüyorum. Yeni oyuna eklenecek olan bir karakter doğrudan herkese ücretsiz bir şekilde dağıtılacakmış. Bu bir. İkincisi 3.4 yamasından itibaren Blade, Kafka, Silver Wolf gibi karakterler güçlendirme alacak. Bunlar daha fazla ön plana çıkacak. Kafka'yı duyduğum an inanılmaz heyecan yaptım. Hani oyunu ben bir süre bırakmıştım. Kafka için geri dönmüştüm. Bu karakter çok fazla geri düşüp kullanamamaya başladığım için üzülmüştüm. Şimdi tekrar ön plana çıkacağı için de heyecanlıyım. Acaba karakterde ne yapacaklar diye. Bekleyip göreceğiz. Benim en çok üzüldüğüm nokta şu oldu. Ben Silver Wolf'u da çok havalı buluyordum karakter tasarım olarak, oynanış olaraktan her ne kadar çok geri plana düşmüş olsa da. Geçmişte bir daha gelmişti ya Silver Wolf. Orada almadığım için şu an çok üzgünüm. Umarım mağazaya gelir ilerleyen zamanlarda da. Güçlendiği vakit onu da alabilirim. O birazcık üzücü oldu ya. Wish biriktireceğim bahanesiyle beraber, Castorice biriktireceğim bahanesiyle es geçmiştim. Bir dahakine alacağız bakalım. Evet efendim, şimdilik video bu kadar. Peki sizin bu yama hakkında düşünceleriniz neler? Aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Ruan Mei veya Luocha'dan hangisini seçeceksiniz? Ne gibi planlarınız var? Hedefiniz neler? Her bir altı yazın aşağıda. Ben artık şu an ne diyeceğimi bile bilemiyorum. Zaten uykusuzum şu anda, kusura bakmayın. Aynı şeyleri tekrarlamış olabilirim video boyunca. Hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.